Mamuş. Mamuş. Kız mamuş. Kudu kudu. Mamuş yattı buralara yine. Mamuş da mamuş, mamuş da mamut, mamut da mamut. Mamut ne yapıyordun? Şşt. Kim benim pamuk kızım? Kim benim pamuk kızım? Oo temizlik yapıyor. Mamut'a bakın, mamuta bakın. Patisini, patisini, patisini. Ha. Temizle, temizle. Pamuk alanı temizle şunları. Ha. <laughs> Kopsunu, kopsunu, kopsunu. Kopsunu, kopsunu, kopsunu.
Şey tavası.
Temizlik zamanı. Evet arkadaşlar, eee, İsmail Bey ile Meryem Hanım geldi. Evi satın aldığım emlakçımızdı. Ziyaret ettiler. Şimdi diyorum ki onlara şöyle bir evi gezdireyim de size ondan sonra söyleyin bakalım nasıl olmuş, ne değişmiş, ne değişmemiş diye.
Evet.
<laughs> Çok böyle gönüllü olmasa da hadi dedim olmaz bu benim en doğal hakkım çekmek mecburiyetindeyim size çekeceğim. Şimdi diyor ki "Aa, burası tam şey olmuş köy değil mi?
Mod- Modern köy evi.
Modern köy evi olmuş değil mi?
Modern köy olmuş yani her şey.
Çok güzel olmuş. Ya kahve tavası falan var. Her şey var burada.
Ben bunların hepsini topladım.
Aynen.
Bu bu evin ha, ha- hazineleri.
Evet bu evin he, demiştiniz ya baştan bunları
He,
Aynen.
atmayacağız diye.
evet.
Aynen çok güzel olmuş.
Şu da şu ne işe yarıyor acaba ya?
Aa, harika.
Şu.
O şey rende şey yapıyorsun
He.
Ha.
tahtayı.
Tahta rendesi ha.
Tahta
Hı hı.
Çok.
rendesi. Ha.
Evet.
Şuna baksana ya beşikler şunlar bunlar. Vallahi.
Şu beşik.
Daha çok işleri var.
Ay ben bu beşikte büyümüşüm bir de biliyor musunuz?
Ya.
Ben böyle beşikte büyüdüm.
Ya işte.
Çok güzel ya.
Bizim beşiklerimiz böyle değil ama.
Ha, değil mi?
Daha büyük. Yüksek.
Hmm.
Bir de şey olur bunların üzerine bağ olur.
Şıngır şıngır. Heh.
Bağla bağlarlar.
Tabii tabii.
Kuşaklar olur. Şeyde çocuğu öyle yatırırlar düşmesin diye.
Aha, sarıyorsun evet. O da aynı bizde de ama daha büyükler ve ayakları böyle daha yayvan.
Aynen. Hı.
Daha çok sallanıyor herhalde. Bu çok çünkü siz bunu sırtına yükleyip e, ekine gittikleri için küçük yapmışlar mecburen.
Tabii tabii tarlaya gidiliyordu. Aynen. Tarlaya gidiliyordu, şey yapılıyor.
Niye prize bakıyoruz?
Ya e, o, o- bu bile şey yani tahta şeyini andırıyor ya.
Tabii canım ona o formata
Aynen orada orada.
Evet ya.
uygun.
Ha, her şeyi dört dörtlük düşünmüşsünüz.
Efendim şey 7 numara la- lamba cam- <laughs> camı arıyorum bulamıyorum. Bu konuda destek isteyebilirim işte.
Ha. Evet.
7 numara bir
Olur.
Yedi yok mu?
türlü yok.
Hmm.
Bunu tar
14, 14 numara her yerde bulunuyormuş.
Be, bizde vardı bundan bir tane evde. Bakayım ben. Ee, o, yok biz kullanmıyoruz zaten.
E sizinki camsız kalacak.
Siz de kullanıyoruz bunu.
Ben bir yarım istemiyorum öyle işte.
Yok siz
Kullanmasam da tam olacak o.
Tamam işte getireyim diyorum oraya.
Tamam bulamıyorum. İyi tamam.
bir bakalım ya var.
Bir babam, babam getirmişti vardı ben bizde.
Sellük şey de vardı. Hmm, Lüküs gibi şey de vardı.
Evet ya.
Evet bu kaçağımız.
Kaçak buraya gelmiş.
Oo.
Buradaki ocağı ben açtırdım.
Hmm.
Ha burayı evet.
Niye var?
Açtırdım. Ka- kapalıydı.
Evet bunu videodan izlemiştim bunu.
Heh.
Ha, kapalıydı burası.
Ha.
Üstünü kapattık görsel olarak.
Hı hı. Ha görsel olarak.
Buradaki hamamı kapağı buraya geldi.
Hı hı.
Oraya banyo yapıldı ama orası e, eksik malzemeleri.
Hı.
Bakabilirsiniz. Orası da koca bir banyo oldu.
Şey mi? Şey mi eksik? E, Ne eksik? Lavabo falan mı eksik?
Aynen.
Hı.
Korkmayın korkmayın bir şey yok.
E tamam burası olmuş işte.
Öyle bir şey yok.
Döşemişsiniz bir şeyleri hepsini.
Tabii canım döşendi de e, şeyi yok.
Küvet mi yok? Şey küvet dedim pardon.
E, duşakabinle
Duşakabin mi?
Duşakabin mi yok?
lavabosu yok.
Hı.
Ha tamam. Her şey tamam burası. Bir tek duşakabin yok.
Ha, o da öyle olacak inşallah.
Hayır o çekmeli değil mi?
Ha ha.
Çekmeli o zaten buraya o yakışır.
Evet bulamıyorum çünkü bakır rengi arıyorum bulamıyorum metalini.
Ama şu
Ha bu renkten lazım.
size bunlar geçirme tavan diyorlar. Bizimkiler de böyle hepsi geçirme tavan.
Aynen.
Bunlar orijinal yapılmış. Mesela aralandığı zaman toz dökülüyor. Başka bir şey olmuyor bunlarda.
Aşağıya da gidiyor bazen tozlar.
Evet çok güzel.
Alıştık artık.
Ha.
Ya tabii burası, burası doğal burası.
Bunları da yazlıktan getirdim eşya, bazı eşyalarımı.
Ama güzel olmuş.
Doğal.
Bu
Halı falan.
Her şey doğal.
halım ha, çok
O kadar.
Halı çok güzel.
çeyizimdeydi. Bu bu yüklüğün kapağı açıktı.
Şu şurası çok güzel olmuş. Evet.
Bu hamamın kapağını buraya montajını yaptırdım.
Hı. Evet ya tam tam olmuş.
Hı Çok iyi olmuş.
Buraya tam yakışmış.
Cilalanacak falan artık daha çok işimiz var.
Aynen.
Hı hı.
Olacak.
E, balkonu gördünüz mü siz?
Hı? Balkonu görmedim.
Balkonu gör. Balkon ben videoda
Sonra çıkmadım balkona. <laughs> Ha bakayım.
Balkona çok emek harcamışsınız ama ya belli hani.
Ha. Aynen. Burayı komple yenilemişsiniz.
Çok emek harcamışsınız balkona.
Evet.
Evet burası göç, göçecek gibiydi böyle şeyler. Böyle korkuluyordu insanlar.
Rahatça yaslanılabiliyor değil mi?
Aa çok güzel olmuş.
Tabii tabii.
Sıkıntı olmuyor. Çok güzel olmuş ama.
Çok güzel. Süper.
Bu arada Meryem Hanım'ın ayakkabısı haydut tarafından aşırıldı.
Elinize sağlık. <laughs>
Haydut, haydut onu almış götürmüş.
Aynen.
Olur sıkıntı yok ya. Ama şey bak.
Bahçenizde şey yap bir şeyler ekmiştiniz de bir e, şey yağmıştı da kuru falan kurudu falan demiştiniz.
İ- İki kere e, fasulye kırağda yandı.
Kırağda değil mi?
Sonrasında tamam yani bir dahakine buraya ekmeyeceğim.
Ha.
Bekliyorum ambar bulursam diye. Şurası ambar alanı olacak.
Evet buraya bir ambar şart. Buraya bir ambar ayarlamamız lazım.
Sen Oktay'ı ara da bir tane öyle yapsın.
Evet onu ayarlayalım haklıyım.
Evet.
Ama
Aşağıya. Aşağı yağcılarda da ambarlar var aslında.
aşağıya acılar da var dedi zaten.
Aşağı yağcılarda vardı değil mi?
Hı, evet orada var.
Var civar köylerde var normalde.
Burayı da göstereyim size.
Ben onu birkaç kişiye daha sorayım.
Şöyle buyurun.
Ambarı. Ha. <laughs> Ya güzel. Siz zaten böyle şeyler yapıyordunuz galiba değil mi?
Evet onu ben yaptım.
Duş olarak burası mı kullanıyorsunuz genelde?
Hı hı.
Ha, çok güzel.
Ha, burası
Şuraya, şurası ideal bir misafir duşu oldu da şimdi ben kullanıyorum.
olsun ama ya. O şey en azından çok güzel olmuş ama burası.
Çok güzel. Daha ne olsun ya. Yani şimdi bak her şey orijinal, her şey köy evi ama modern köy evi.
Hı hı.
Yani bizim zamanımızda mesela daha küçüklüğümüz, çocukluğumuzda veya babamların E, annemlerin yaşadığı zamanki gibi değil. Çünkü çok gösterişli ve böyle çok e, şehir evi gibi olmuş bir taraftan.
Hı.
Biraz
Ama doğallığı bozmadığınız için de o kadar ilgi çekiyor yani.
biraz daha bekleyin. Şu perdelerini bir yapayım. O zaman göreceksiniz buranın güzelliğini.
Ha şey değil mi?
Öyle mi?
Rustik perde falan mı?
Rustiklerle eski karyola eteklerimi yapacağım.
Hmm.
Harika olacak.
Aa süper olur.
Hmm.
Ya şey
Şimdi mesela aşağınınki diktim de bekliyorum rustik montajı yapılacak.
Hı hı.
Hmm.
Benim mesela şu beyaz işim vardı. Onu perde yaptım.
Hmm. Hmm.
Diktim.
Hı, bende de var bunlardan.
Bunun üstüne biri mi yatmış? Yok yatmamış.
Olur.
Bu da fonları falan yere minder yaptım, diktim.
Hı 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 hı.
Hmm, çok güzel. Bu sandık valiz mi bu?
Ee, bu, bu en az 100 yıllık bir sandık.
Cilalı.
Evet ya.
Seyahat için kullanılırmış.
Evet ya baksana.
Bu bir yakınımızdan e, hatıra.
Hediye mi geldi?
Yani e, annemin dedesinin halasının bu.
Hmm, çok eski.
Onlar İstanbul'da yaşamışlar.
Hı hı.
Eşi kaptanmış falan herhalde o e, şeye sahiplenmiş böyle.
Tarihi.
Hı hı.
Ben de bunu istedim. Bana düştü. Çok iyi oldu.
Vallahi çok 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 güzel olmuş.
Gitar şey mi yoksa oğlan Kerem?
Kerem Yiğit'i almıştım. Onu da e, ilgilenmemişti pek.
Tamam tamam.
Hmm.
Tanınmayacak kadar süper olmuş.
Ama çok güzel olmuş gerçekten.
İlk zamanki ilk zamanla hani fotoğrafları ilk zamanla şimdi fotoğrafları karşılaştırsak <laughs> zaten çok ne kadar arada fark olduğu çok aşikar olacak.
Güle güle oturun. Çok ağ ağlar.
Ama ben onu görünce onu, bunda o şeyi anladım ben olacağını, ne olacağını,
Değil mi?
Tabii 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 belli olur.
Sizin kafanızda planlar vardı burası ile ilgili zaten.
malzeme, ha, malzememin ne işe yarayacağını anladım.
Hı hı.
Bana şimdi mesela birçok köy evi var ama gezdiğim hiçbir ev bu, bu kalıpta değil yani.
Hı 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 hı. Hı hı. Değil.
Ya bir de sizi mutlu etmesi lazım.
Aynen ediyor.
Yani mutlu etmesi lazım. Şey biraz
Sen ne yapıyorsun?
O lamba oradan o nasıl yandı o?
What?
Şuradan.
Ha.
He, oraya da lamba ayarladınız.
Aralık bırakıyorum hava alsın diye şöyle küçük bir delik yaptırmam lazım.
Aa, evet olabilir.
Evet bunlar da öyle oluyor.
A- aşağıya da yukarıya da yaptırmam lazım.
Aynen bunlar da lazım oluyor evet.
Şöyle şurada bir üstten olabilir şöyle.
Çünkü şey havasız kalıyor çok ko- kokuyor.
Koku yapar evet.
Koku yapar.
Bize kullanınca öyle oluyordu normalde. Bizde şöyle, şöyle mesela tahta burası kapalı.
Şş, tamam tamam oraya git.
Burada da açık yüklük oluyor. Yani yorganlar üst üste yığılıyor.
İşte orası öyleydi ya öbür taraf.
Aynen öyleydi. Ama
Hı.
Oraya gitme oraya gitme.
duvar olmuyor, tahta oluyor bizde komple yani.
Oraya gitme.
He,
Oymalı falan.
ne güzel. E, yanda ebenin evine gitmiştim.
Hmm.
Boydan boya duvarda dolap var.
Hı.
Hmm.
Eskiden öyle oluyordu bir de.
Çok güzel.
Evet.
Yani şey yapıyorlar. Burası dolap yaptınız değil mi?
Şuraya ha.
Orası dolap mıydı zaten?
Ben orayı evet çocukların işte şeylerini nevresim falan koyuyorum.
Hı.
Çocukların kıyafetlerini. Onlar gelince çok rahat oluyor.
Ay.
Kapılara baksana ne kadar güzel.
İşte kapı kolları değişecek. Şu anda cilalamadım, temizleyip öyle değiştireceğim.
Ama şeyler falan ha, tabanlar falan çok temiz.
Kolları hazır bende de.
Bu burada mı Benim abla.
Hayır.
Ya burası çok güzel ya. Baksana ya. Aa, süper burası. Şuraya, şuraya tam çayınızı kahvenizi alacaksınız.
Çok.
Hı hı.
Yani şu pencere tam açılıyor mu? Açılmıyor galiba.
Aç. Bu açılmıyor sadece.
Açılıyor da.
Neden bilmiyorum.
Evet.
Bu bir
Şöyle bunu şeye kadar bunu biraz yüksek yapmışlar da şurası betonunu ondan olmuş.
betonuna değiyor.
Betonuna değiyor.
Hmm.
Sürtüyor.
Ya da bunu buradan böyle hafif bir tıraşlayıp açılabilir.
Onu evet.
Şey de çok güzel olmuş.
Evet ha.
Hani bir de camları boyadınız ya kırmızı rengi.
Çok güzel.
Hmm.
O çok orijinal oldu. Çok beğendim ben onu.
Evet.
Şey
Şu ortama bak ya. Para verseniz insanlar şöyle.
Daha çok işi var. Hele buraya planladığım per- perdeler falan bir olsun.
olur olur yavaş yavaş.
Yani o zaman çok güzel olacak.
Efendim.
Hı hı.
Her şeye atlama şans.
Şansını zorlama.
Şans nerede şans?
Şans arkada kaçak diyeceğime.
Şans burada. Burada şans.
Ha bu şans mıydı?
Bu
Ha.
Bu şans ya.
şans.
Bir gece ben bunu unutmuşum.
Aa.
Gündüz bulamıyorum. Ağlıyorum, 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 bulamıyorum. Nasıl bulacağım? Vicdanen ölüyorum gece ben nasıl bıraktım? Uyku ilacı bir anda uykumu getirince girdim mi çıktı mı diye düşünememişim. Nasıl kafayla?
Ne?
Tövbe dedim daha bir daha <laughs> sayımda şans yoksa asla kapı kapanmıyor.
Kulakları duymuyor değil mi Çiğdem abla?
Hı.
Duymuyor bir de yürümede sorun yaşıyor. Denge kontrolü yok yani dengesiz yürüyor.
Hmm. Bunun adı neydi?
Hmm.
O mahmure, mamuş. O çok mamur.
Şey.
Uykuludur hep.
Mahmure. Sen de benim gibisin. Uykuyu çok mu seviyorsun?
Aynen.
Bu da ebenin şeyiydi böyle
Ya sen benim gibi uykuyu çok mu seviyorsun
O, ha, o da çok
sediri.
Mahmure?
güzeldi.
Ebenin sediriydi. Onu da ben öyle hallettim.
E, Minderini falan siz yaptınız değil mi? Çok güzel olmuş ama.
Hı hı.
Şeye benziyor hani eskiden insanlar bu kıyafetleri giyerlermiş ya. Çok kullan
Kendime bir elbise diktireceğim. Bir de karanfilli o tülbent yapıyorum şimdi.
Yapıyor musunuz onu?
Onu bitireyim.
Hı
İkisini bağlayıp ayın bu ayın sonuna doğru düğün var. Oraya gideceğim.
Evet sizi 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 düğüne götürmemiz lazım.
Yani
Götürün beni. Karanfilliyi bitiriyorum hemen. Hemen.
Bitirin.
ben de özel yaptırdım.
Meryem de giysin beraber giyinin.
Yaptırdım.
İki, aşağıda göstereyim sana iki tane.
Giyinin. <laughs> Beraber giyinin gidin
Heh.
İki tane yaptırdım.
Ay yöresel kıyafeti giydim bayıldım ben çok
düğüne.
Çok güzel.
Evet ya onu gördüm çok yakışmıştı. Çok güzel
Aynen.
ya neyse
olmuştunuz.
Aslında
çarşıya gittim. 2500-3000'e mal oluyor. Dedim neyse kalsın ama çok güzel oluyor.
Çok güzeldi o.
şeyi onu aslında tam giymiyorlar köylüler. Bizde onun için elbise giyilir, altına şey vardır, kırmızı paçası vardır, o giyilir. Köylüler mesela şey şalvarın üzerine giyiyorlar. Bizde şalvarın üzerine giyilmez o.
Ama e, ben ben e, Dursun Bey'de bir ta- Turanlar var ya oraya
Her, her köyün kendine göre bir şey var.
Ha?
gittim. Orada beni giydirdiler dediğiniz elbise, şalvarı, kadifeli böyle bir kere daha
Hmm.
Evet evet.
giydim ben.
Ha
Evet evet.
Aman kurdeşen döker insan nasıl bir Elbiseyle ama o dediğin gibi tam takım giydirdiler bana.
onu görmedim.
Aslında bizim bizim o tarafta yani İsmail'in köyünde de benim köyümde de tam giyilir. Onlar öyle yarım giyilmez hani şey yapılmaz.
Burada bir gelin daha var. O da peştemalli bir şeyi var onunki.
Şey şalı şalı peşkiri şey
Yok, pe he, peşkiri var onun.
Kuşak mı?
peşkiri mi? Peşkir bizde de olur.
Ya, beş.
Diyorum ya burada
Kaneviçe işlemeli böyle dolu.
Evet.
şeyden işliyorlar şimdi. Siyah e, kaneviçeler var ya ondan işliyorlar.
Hı hı.
Eskiden dokunup işleniyormuş o peşkirler.
Ha, o kumaşı dokuyup.
Bir de şey derler sırf bu kumaşı dokuyup da e, sırf bez, bez peşkirler var- oluyor. Onlar da dokunuyor. Direkt onlar öyle kullanılıyor.
Biliyorum o çizgili çizgili olanı mı diyorsun?
Çizgili çizgili evet. Bir de bir de şey, şallar vardır.
Ebe'de gördüm biliyorum.
Şallar da köyden köye fark eder.
Hmm.
Her köyün şalı farklıdır.
Şalvara bayıldım.
Şal değil, arkaya takılan şal.
Ha.
Ona şal diyoruz biz.
Ha, yok burada tel var. Telli diyor şeyi var.
Biz bir de şey yaparız. Şimdi mesela giydik ya hepsini. Arkaya bir de şal takarız. Böyle üçgen şeklinde, üçgen şeklinde buraya bele bağlanır şal.
Ha.
Üzerine de peşkir bağlanır. O da şey olur. Hani ne derler ona? O da sıcakta.
Ha, burada böyle uzun uzun ipler vardı. Telli dediler.
Tel onlar, onlar gelin teli onlar.
Bu onlarınki telli. Ha, gelin teli değil.
Ee, Bizde de olur o.
Ha, o onlarınki öyleydi. Giydim giydiğimde öyleydi.
Hı hı.
Beline normal kemer takmışlardı.
Aynen.
Beline şey takarız biz. Gümüş kuşak derler. Gümüş kuşak takılır.
Hmm.
Bir- Bizde biraz daha ayrıntılı güve göre.
Şey şalvar çok güzeldi. Şuraya kadar diyoruz. Buradan pileli kadife.
Tabii tabii aynen aynen.
Bayıldım ona. Şalvarı sevdim. Güzeldi.
Ben şey yaptırdım işte iki, ikişer takım yaptırdım ben.
Size yakışmıyor, yakışıyor tabii ki.
Yani iki tane çocuk vardı. ikişer takım yaptırdım. Bir tane kuşak var. İşte o kuşaktan bir tane şimdi. Bir tane daha alacağım ben.
E çünkü burada hala sürülüyor bu adetler.
Tabii tabii bizim bizim köyler
Bizde hiç öyle şeyler yok. Misafirlerimizi yolcu ettik. Haydut da yolcu etti. Dili dışarıda geliyor yine. Hayır. Bu esnada bana mama getirdiler. Allah hayırlarını kabul etsin ne diyelim. Sağ olsunlar. Ee, 15'er kilo kedi ve köpek maması. Şimdi bunları depoya taşıyacağım. Haydut'a bakın dişiyle kapı açıyor bak bak bak. Haydut'a bak bak bak. Haydut o senin evin değil biliyorsun değil mi? O benim evim. Hadi senin evin depo yürü. Hadi hadi oğlum. Hadi mamayı götüreceğiz gel. Gel sana mama vereceğim. Koş. Koş koş. Haydut'un maması bitmişti. İyi oldu. Ah. Hayır hasta çocuk zaten. Bunu atma çocuğu. Yemiş bütün yemekleri, tabakları. Hiç hiç durmuyor boğazı. Ay düşürmüş çuvalları. Tırnaklarım acıdı. Hadi sana mama verelim.
Şuna bakın benim bulduğum.
Tekerleği çalıyor. Şuradan aldı. Dedim ki şu tenekenin içine koydum. Oradan yürüttü. Tipe bak bu benim diyor. Senin mi annem? Açın.
Oy hadi gel mama get mama getirmişler. Mama koydum gel bir tadına bak. Yiyecek misin? Ne pasaklısın haydut. Bu çenen mi? Vermiyor görüyor musunuz? <laughs> Oğlum ne anlarsın ya. Bir sürü oyuncak aldık sana. Gidip şey yaptığın şeye bak. Çekil. Huh. Simoş. Mama yiyecek mi? Gel. Haydi dur. Al. Hadi bakalım. Heh. Test edelim. Döküyor yarısını.